Herkese merhaba arkadaşlar. Size harika bir villa çekmeye geldim. Görüp görebileceğiniz en güzel villalardan biri burası. Şöyle burası sadece mutfak bölümü. altı tane yatak odası var. Buradan sonra size yatak odalarını da çekeceğim. Şöyle hemen şuradan göstereyim. Bodrum artı üç kat bu villa. Diğer odaları da gezelim. Burası en üst kattaki yatak odası. beş yatak odasından bir tanesi. Bu arada her yatak odasında böyle kendine ait banyoları var. Merhaba. Yatak odasının ikincisini çekiyorum şu anda size. Yukarıdan aşağı başladım çekmeye. Şöyle tamamında hepsinde karyola var. Şurayı da göstereyim dekorunu. Diğerlerine de gidiyorum. Üçüncü yatak odası. Hepsine böyle çift kişilik yatak koymuşlar. Şuradan tekrar bir göstereyim. Gene buranın da banyosu. Bu villada en beğendiğim yerlerden biri de bu çamaşır odası. Komple dolap arkadaşlar. Yani şu an kapı sayısını videoya başlarken saymadım ama şöyle göstereyim size. Hatta buraya bir de lavabo koymuşlar. Şuradaki şömine detayını göstermek istiyorum. Gene burada bir T V ünitesi. Şurada küçük bir mutfak alanı var. Diğer bölümlere de gidiyorum. Bu arada bu villada asansörümüz de var. Burası asansör kapısı.